Arkadaşlar selamlar. Öncelikle terste kalan arkadaşlarımın hepsine çok geçmiş olsun. Çok sert bir hareket geldi. Bu harekette malda yakalamak ciddi anlamda bir sıkıntıya sebebiyet vermiştir. Bu tip sert hareketlerde genelde çoğu insan terse kalıyor. Üzücü bir durum. Sizi anlıyorum ve umarım yaralarınızı birlikte sarabiliriz. Ben elimden geleni yapacağım. 3 gün önce bu grafiği paylaşmıştım. Şu grafikte demiştim ki şurada bir Wolfe oluşumu var. İzleyenler bilirler. 4 saatli açalım. Evet, zaten var hazırı. Bir daha çizmeyeceğim. Şurada bir Wolfe oluşumu tarzı benzer bir oluşum var. Tam olarak Wolfe olmasa da benzer bir oluşum. Bitcoin'in ben buradan yükseleceğini ama şu gri ile belirttiğim kanalın altında kalırsa bir alt kanala kadar düşeceğini söylemiştim. Bir alt kanal da tam olarak şurasıydı zaten. Günlük kapatırsa ben tüm pozlarımı kapatacağım. Hatta sell vereceğimi söylemiştim. Hedefim de bir alt kanal olacağını söylemiştim. O video analizimde. Hatta attığım tweetlerde de bunu belirtmiştim. Bitcoin dün altında kapattı. Ben XRP BTC açıkta pozum vardı. Onu kapattığımı söyledim. Hatta ufaktan ufaktan sell veriyorum demiştim. Dün pozu kapattım. Bugün sabah karşılaştığım manzara buydu. Yani inanılmaz bir düşüş. Şimdi benim için olumlu olan durum Bitcoin'in tam olarak şu destekten dönmesi. Yani Bitcoin bu hızlı bir şekilde düşmese bile eninde sonunda zaten buraya düşecekti. Bir alt kanalda. Bitcoin öyle bir olayı var. Bitcoin teknik analizi uyan bir enstrümandır. Şu kanalın altında kapattıktan sonra hedefi budur zaten. Buraya er geç gelecekti. Hızlı bir şekilde gelmesi bence iyi oldu. Kötü olmadı. Buradan ciddi bir alıcı topladı. Bu da çok olumlu bir durum. Şöyle bir durum daha var ama Bitcoin sert bir iğne attıktan sonra genelde o bölgeyi tekrar test ediyor. Sert bir iğne atmış, yükselmiş, sonra tekrar test etmiş. Burada görüyorsunuz. Bir iğne, bir yükseliş, sonra tekrar test. İğne, yükseliş, tekrar test. Hatta altına kadar sarkmış. Ben o yüzden sert bir iğne attı ya buraya. Yükseldikten sonra nasıl 4 saatlikte gösterelim. O kadar hızlı gelmiş ki 4 saatlikte bile mum yok. Sert hareket. Bir yükseliş, şuraya tekrar bir düşüş benim için sürpriz olmayacak. Hatta ben burada tüm alımlarımı yapacağım. Ben şu an burada alım yapamadım.
O saat şu an bulunduğum yerde sabah erken saatte olduğu için ben uyuyordum. Hareketi yakalayamadım ama şu bölgede alım yapma planım var benim tekrar gelirse. Altında kapatırsa yine sell veririm. Ama ben 30 binin de altında kapatacağını çok düşünmüyorum. Kapatırsa ama direkt sell yaparım. %2, %3'e bakmamak lazım. Çünkü bu piyasada %2'nin %3'ün peşinde koşunca %50 zarar ediyorsunuz. Ben dün mesela pozumu kapatmamış olsam bugün nereden bakarsanız %30, %40 zarar etmiş olacaktım. Çok zor bir durumdur bu. Bitcoin'de görünüm böyle. Ben tekrar şuralara bir test olursa dediğim gibi long dahi açabilir, açacağım hatta. Long dahi açacağım. Elimdeki paranın önemli bir kısmıyla da alım yapacağım. Video analizi bir şey daha bahsetmiştim. Bu çok önemliydi benim için, hatta söylemiştim o gün. Demiştim ki altın şu kanalın üzerinde, yani 1866-67 üzerinde gün kapatırsa bir üst dirence kadar hızla gider. Bu da Bitcoin'in çakılmasına sebep olur demiştim. Bitcoin'in düşmesine neden olur demiştim. İzleyen arkadaşlar bir daha izlesinler isterlerse faydalı bir video olduğunu düşünüyorum onun da. Altın gün kapattıktan sonra sert bir şekilde yükseldi üzerinde. Ben şöyle düşünüyorum şu an. Altın şu üst dirence neredeyse değdi. Şunu hatta biraz daha düzgün çizmem gerekiyor. Şu üst kanala tam hani ulaşmadı ama şu üst trend direncini neredeyse değmek üzere tam olarak değdi söyleyemeyiz ama 1 dolarla kaçırmışız. Oraya değdi. Altın bundan sonra izleyeceği hareket, yani önce şu kanalı tekrar test etmesini bekliyorum ben. Hızlı yükseldi, bir düşüş olacaktır illaki. Şu kanalın zaten altına kapatırsa bir alt kanal dahi hedefler. Şu alt kanal dahi hedefler. Ben o yüzden şu an altının bir miktar düşeceğini, Bitcoin'in yükseleceğini öngörüyorum. Hatırlar mısınız? Twitter takipçilerim bilirler. 19 Mayıs. Nisan ayının 10 Nisan'da ben demiştim ki Bitcoin 63 binlerde. Altında buy vermiştim. TradingView'de bakabilirsiniz. Demiştim ki Bitcoin'de düşüş vakti, altında ise yükseliş vakti. Altın o zaman neredeydi? Şuralarda açmıştım pozlarımı ben. Yok, şu üzerinde retest yaptı ya. Şurada ben poz açmıştım. Şu an ise bence tam tersi, altında düzeltme vakti, Bitcoin'de yükselme vakti diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi stopsuz asla işlem yapılmaz bu piyasada. Şu bölgelerde gelirse alım yapacağım. Gelmezse artık buralardan kademeli alımlar yapacağım. En azından üst kanalı tekrar test etmesini bekliyorum. Üzerine atarsa 55 yere kadar çıkma durumu var. Ripple'a bakıyoruz. Ripple daha önce paylaştığım bir bölge vardı. Şu kanalda alım yapmak isterdim ama maalesef kaçırdım.
Şu an Ripple'da burada ciddi bir alıcı buldu. Daha önce iğne attıktan sonra dikkat edin, şu bölgeye gelmiş, yükselip tekrar bu bölgeyi test etmiş, ondan sonra yükselmiş. Olur da bir daha gelirse ben burada bu fırsatı kaçırmayacağım, alacağım. Litecoin'e bakıyoruz. Daha önce paylaştığım kanallar bunlar da önemli destekler diye. Litecoin en son kanaldan alıcı bulmuş. Buradan çok hızlı bir şekilde alıcı buldu. O da nereye tekabül ediyor? 150, 165. Yani ciddi bir alıcı buldu. Tekrar gelirse mükemmel bir alım yeri ama gelir mi bilmiyorum. Ama dediğim gibi bir düşüş gözünüz korkmasın, bence güzel bir alım fırsatı olacak. Enseyi karartmayın yani. Bir de Doge'ye bakayım. Çok fazla Doge, Holo ve Doge yatırımcısı var. Doge olsaydı Dogecoin, Elon Musk'ın gözdesi, piyasanın en büyük manipülatörü. Şimdi bakıyoruz. Doge 0.21. Doge ile ilgili belirttiğim kanal şurasıymış. Oraya kadar inmemiş. Doge nedense çok güçlü duruyor diğer altlara göre. Ve hızlı bir toparlanma yapmış. Doge 0.35'in altında kapatmadığı sürece bence şu an yönü yukarıdır. 0.35 seviyesini 0.357 şu seviyeyi dikkatle takip etsin Doge bulunduran arkadaşlar. Bir de Holo'ya bakıyoruz. Holo Ethereum paritesinde ben ciddi bir yukarı hareket bekliyorum demiştim. Ne kadar sürer bilmiyorum. Belki bir ay, belki iki ay ama öyle bir hareket bekliyorum ben hala. Holo'ya dolar bazında bakıyoruz. Biz alımlarımızı hatırlar mısınız? Ben demiştim ki şu sarı direnci kırarsa Holo'da ciddi bir alım yapacağım. Bakiyemin %30'u ile Holo alacağım demiştim. Bir türlü kırıp üzerinde kapatamıyor Holo. O yüzden ben de istediğim alımları bir türlü yapamadım. Az bir miktar %5'lik bir alım yapmıştım. Onda da 103'ten stop olmuştum. Şu bölgeden stop oldum. %5'lik bir alımda. Şimdi şu kanal altına sarktı Holo. Asıl beklediğim kanal buralar. 56. Holo ciddi bir düşüş yapar. 45'lere kadar gelmiş. Holo'da elinde Holo bulunduran arkadaşlar şuna dikkat etsinler. Şu kanal benim için şu an için çok önem arz ediyor. Holo eğer şu gri kanal altında kapatmadığı sürece önce şu üst kanalı hedefler 85 91. Şu sarı direnç de çok önemli hala. İki tane çizmişim, şunu sileyim. Olur da gelip sarı direnç üzerinde kapatırsa Holo güzel bir harekete gebe. Ama bir türlü kapatamıyor. Tekrar alım yapmak için ben bu sarı direnç üzerinde kapatmasını bekleyeceğim Holo'nun. Arkadaşlar genel olarak piyasada durum bu şekilde. Önümüzdeki günlerde fikirlerimi paylaşacağım. Bir de az önce Elon Musk bir tweet attı. Tweet attığı zaman 36 bin 300'deydi fiyat. 37.000'e kadar hızla yükseldi. Belki de buradan artık piyasa dönecektir. Bilemiyorum. Ama en kötü ihtimalle bir daha bir düşer, buradan döner diye düşünüyorum. Belki de şu an döndü piyasa. Çünkü alım yapmak isteyen çok kişi var burada ve birçok insan burada alım fırsatını kaçırdı. O yüzden enseyi karartmaya gerek yok. Elinizde malınızı satmadıysanız bu saatten sonra satmanın da bir anlamı yoktur. Satılacak mal ya şu direnci kıramadıktan sonra satılmalıydı ya da altında kapattıktan sonra satılmalıydı. Ben burada aç gözlük edip satmadım. Elimdeki Ripple BTC pozunu kapatmadım. Şurada kapattım. Dediğim gibi piyasada genel görünüm bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.